Evet, bugün fen işlerimizle birlikte özellikle hava şartlarının kar yağma olasılığını da baz aldığımız zaman yaptığımız çalışmaları yerinde baktık. Hem arkadaşlarımıza selam verdik hem de kara kışa hazır olduğumuzu buradan Darıca halkına da özellikle bildirmek isteriz. Hem iş makinelerimizle, JCB'lerimizle, katomuzla, kamyonlarımızla, tuzlama araçlarımızla yaklaşık 50'ye yakın acil müdahale personelimizle birlikte özellikle 6 tane iş makinemiz, yaklaşık 7-8 tane kamyonetimiz, kamyonumuz kışa hazırız. Geçen yıldan da olduğu gibi özellikle tuzlama araçlarımız, tuzumuz, Allah'a çok şükür kışla alakalı herhangi bir eksiğimiz yok. Vatandaşlarımızın olağan hayat akışını engelleyecek herhangi bir olaya meydan vermeyeceğiz. Çalışmalarımız hep bu minvalde olacak. Olur da Allah etmesin böyle büyük bir kar yağsa dahi vatandaşlarımızın gündelik hayatlarında imkansızlıklarla boğuşmaması adına ekiplerimiz hazırız. Buradan ekiplerimize de, fen işlerimize de, şantiye personelimize de teşekkür ediyoruz gayretleri, hassasiyetleri için. Darıca için her zaman olduğu gibi durmadan canla başla çalışmaya devam edeceğiz.